Değerli arkadaşlar, Yeşil ve Mavi'nin başkenti Rize'den hepinize merhabalar. eTwinning'de proje maratonunu geride bıraktınız ve şimdi kalite etiketi yazım sürecindesiniz. Bu video kaydımızı ilk defa kalite etiketine başvuracak arkadaşlarımız sistemde nereden giriş yapmalı, genel hatlarıyla nelere dikkat etmeli sorularına yanıt bulması amacıyla hazırlandı. Öncelikle on Mayıs Salı günü saat yirmi üç elli dokuz kalite etiketine başvurma için son tarihimiz. Ayrıca önümüzde bir Ramazan bayramı var. iki Mayıs'la eğer tatil birleşirse uzayacak, sekiz Mayıs arasında bir tatil olacak. Dolayısıyla planlamamızı güzel bir şekilde yapmazsak kendimizi Ramazan bayramında kalite etiketi yazıyorken bulabiliriz. İlk defa kalite etiketi yazacak arkadaşlarımız için aslında sorular önceden belli olsa da puanlama anahtarına ulaşmış olsak da, çünkü U D S tarafından kalite etiketi başvuru P D F adı altında bu paylaşıldı. Yazması biraz zaman alabiliyor. Şimdi ilk defa kalite etiketine başvuracak arkadaşlarımız için bu yıl ilk defa platform taşınacağı için kalite etiketi itirazı olmayacak ki inşallah etiket beklerken olumsuz maille karşılaşmazsınız. Etiketlere itiraz olmayacağı için şu hususu hatırlatmak isterim. Projeler kısmında, proje kartında on Türk öğretmenden fazla gözüken projeler doğrudan reddediliyor. Dolayısıyla itiraz olmayacağı için lütfen projeler kısmında, proje kartında Türk öğretmen sayısını kontrol etmenizi önemli hatırlatıyorum. İlk defa etikete başvuracak arkadaşlarımız şu an eTwinning Live duvarında projeler alanına gelip aktif olarak yer aldığı projeleri burada altına geldiğinde, bakın burada eğer kurucu iseniz buradaki sekmeler daha fazla oluyor, seçenekler. Ama bir projede üye iseniz sadece kalite etiketi için başvur. Yani dört tane burada sekmeniz oluyor. Kalite etiketi için başvur dediğinizde kalite etiketi başvuru ekranı açılıyor. Şimdi bu noktada şunu da hatırlatmak isterim. Bazı arkadaşlarımız hazır Word şablonu içerisinde yazıyorlar. Ondan sonra kaydediyorlar. Fakat burada şimdi birazdan göreceksiniz kutucuklarımız var ve bu kutucuklarımızda karakter kısıtlarımız var. Ve bu karakter kısıtlarına dikkat etmediğimizde, Word'de yazdığımızda, daha sonra buraya yapıştırdığımızda bu sefer karakterimiz fazla gelebiliyor. Tabii şunu diyebilirsiniz, ben bunu Word'de de kontrol edebilirim. Ama şöyle bir hata da olabiliyor bazen.
Buraya mesela Word'deki alanı yapıştırdığınızda hani eksi karakter şeklinde göstermiyor. Sıfır olarak en son yapıştırdığınız yerde gözüküyor. Ve alelacele başvuruyu tamamlayacaksanız bu gözünüzden kaçabiliyor. Eğer Word'de yazıp kelime ya da karakter kısıtına dikkat etmediğinizde bu sefer buraya yapıştırdığınızda da bazı yerleri makaslamak zorunda kalıyorsunuz. Bu da daha sonra anlam bütünlüğünü, kelime ve ifade bütünlüğünü bozuyor ve bir iş iki iş olmuş oluyor. Benim size nacizane tavsiyem, burada yazıp daha sonra bir Word sayfası açıp oraya yapıştırırsanız, en sonunda sakin kafayla o başvurunuzu okursanız daha güzel olur. Hem elinizin altında da bir Word belgesi olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi kalite etiketi başvurusunu açtığınızda burada öncelikle size projeye katılan öğrencilerinizin yaş ortalamasını belirtmeniz gerekiyor. Daha sonra sınıfınızdan, okulunuzdan bu projeye katılan öğrencilerin sayısını burada kendi sınıfınız, okulunuzu düşünüyorsunuz. Projenin genelindeki öğrenci sayısını düşünmüyorsunuz değerli arkadaşlar. Sonra bu projenin hangi seçeneklerden biri olduğunu işaretliyorsunuz. Daha sonra kısa, kısa açıklamalar alanı geliyor. Burada projemizin kısa bir özetini, tanımını yazmamız isteniyor bizden. Ve buradaki karakter kısıtımız bin karakter. Bakın buraya yazdığımız zaman direkt karakterimiz ne oluyor? Buradan azalıyor arkadaşlar. Bizi direkt uyarıyor. Bu alanda projemizin kısa bir özetini yazıyoruz ve genelde burada kullanıcı adı ve şifremizi de bu alana yazıyoruz. Ve Türkiye Özel Ödül kategorisinde hangi kategoriye başvuracağımızı da bu alanda yazıyoruz. Bu yıl U D S tarafından yapılan webinarda yaş kategorisinin olmayacağı söylendi. Bunun bilgisini de hatırlatmış olalım. Burada bir de şunun altını çizelim. Proje üyeleriyle birlikte bir ortak misafir kullanıcı adı ve şifresi oluşturulup buraya yazılırsa, biliyorsunuz hani kendi kullanıcı adı ve şifrenizi de yazabilirsiniz ya da misafir kullanıcı adı ve şifresi. Şimdi kendi kullanıcı adı ve şifremizi yazarsak e-güvenliğe aykırı hareket etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bütün proje üyeleri adına bir kullanıcı adı, hesabı ve şifresi alınırsa bu proje ekibi olarak birlikte hareket edildiğinde göstergesi olur. Gayet güzel ve şık olur diye düşünüyoruz. İkinci alanımız, şimdi diğer sayfaları görme adına buraya minikten de olsa harfler yazalım ki diğer sayfaları da açabilelim. Proje sonuçlarına doğru bağlantı kısmı. Bu alanda aslında bakın burada şunu diyor, TwinSpace'inizde bulunmayan diyor. Ama biz genelde bütün bağlantılarımızı TwinSpace'de paylaşmış olmamıza rağmen yine burada yazıyoruz. Bu alanla ilgili şunları söyleyebiliriz.
Ee, bazı kısaltmalar kullanılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması, U R L kısaltması ya da işte bitly nokta com ya da bazı arkadaşlarımız burada şunu yapıyor. Ee, bakın bu aşağıda diğer belgeler dediğimiz alan var. Bağlantı linklerimiz Word olarak verilmiştir. Aşağıda belgeleri yüklenmiştir şeklinde de buraya yazabiliyorlar ve o şekilde de verebiliyorlar. Ya da arkadaşlar burada proje sonuçlarıyla alakalı her bir başlıktan böyle birer ikişer, e, farklı kategorilerden verip bin karakteri tamamlayabilirsiniz. Diğer belgeler dediğimiz kısımda da burada projenizde yer almayan, sonradan hazırladığınız projenizin belki böyle bir özeti mahiyetinde, fragmanı mahiyetinde ya da dikkat çekmek istediğiniz noktalarda hazırlayıp buraya yükleyebilirsiniz. Mesela bu alana az önce dediğimiz gibi bağlantılar belgesi yükleniyor bir Word olarak. Ya da mesela buraya, e, kazanımlarla alakalı yüklenebiliyor. Ya da mesela farklı çalışmalar da olabilir. Ama aklınıza gelen şu soruyu hemen yanıtlayayım. E, buraya belge yüklemeyince etiket alabiliyor musunuz? Alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada önemli olan projenizde yer almayan belgelerin yüklenmesi. İlla yükleyeceğim diye lütfen kendinizi zorlamayın. Ve şimdi diğer başlığımıza geldik. Eğitimsel yenilikçilik ve yaratıcılık. Burada da sizlerle yapılmış olan eğitim hedefleri, pedagojik yaklaşımlar ve yöntemler alanı arkadaşlar paylaşılıyor. Burada bunları açıklıyorsunuz. Hani projenizde ne gibi çalışmalar yaptıysanız. Ee, öğrencileriniz, yani burada tabii farklı kategoriler var. Hani ilkokul, ortaokul, lise, ona göre buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Öğretim programı ile bütünleşme. Burada özellikle kazanımlar noktasında e, bu kazanımları projenize nasıl entegre ettiniz? Biliyorsunuz müfredatla bütünleşme çok önemli. O kazanımları hangi etkinlikte, hangi çalışmada nasıl yaptınız? Ve burada e, hani yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi de şu. Mesela ben örnek veriyorum, tarih öğretmeniyim. Sadece tarih dersiyle ilgili kazanımları yazmamam lazım. Benim multidisipliner bir anlayışla diğer derslerle ilgili kazanımları da yazmam gerekiyor. Ve B sekmesinde de bu anahtar yetkinlikler, Google'a yazdığınız zaman bunlar çıkıyor, temel beceri ve anahtar yetkinlikler. Onlardan da hani hepsini yazmanıza gerek yok. E, çünkü hani bir projeyle tabii ay olarak projeler farklılık gösterebiliyor ama hepsini e, gerçekçi olmak lazım. Yani hepsini yapamayabilirsiniz. Böyle nokta atışı olacak üç dört tanesini seçip buraya yazabilirsiniz. Partner okullar arasında işbirliği. Bu alanımızla birlikte farkındaysanız burada bir link verme kısmı geliyor. Aslında burada şöyle bir mantık var. Yazdığınızı check etme adına O cevaplarınızı gösteren linkler eklemeniz isteniyor. Ve burada A, B, C kısmında değerlendiricileri burada ikna etmeniz gerekiyor. Ve belki başta söylememiz gereken bir şey ama şu an aklımıza geldiği için söyleyelim. Kalite etiketinizi yazarken değerli arkadaşlar, projenizin dışında yer alan değerlendiricilere e, bu projenizi anlattığınızı unutmamanız gerekiyor. Yani siz aylardır bu işin içerisindesiniz, olaya vakıfsınız. Belki bazı projelerde böyle spesifik kavramlar da kullanılıyor. Dolayısıyla bunları böyle basit bir şekilde, sade bir şekilde anlatmak gerekiyor. Özellikle bazı arkadaşlarımızda şöyle bir tutum ya da düşünce var. Ya biz zaten projemizi yaptık. Ee, bir de bu etiketi niye yazıyoruz? Bu etiket bizi niye bu kadar zorluyor? Böyle düşünmemek lazım. Çünkü etiketinizi bu başvurunuz üzerinden alıyorsunuz. Tabii ki yazdıklarınız değerlendiriciler tarafından proje sayfanıza girilerek kontrol edilecek. Ama başvurunuzda da onları ikna etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi burada bu yazdıklarımızı yazdıktan sonra ki burada iki bin karakter var. Bu yazdıklarımıza linkler ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Başvurunuzu burada yazıp tamamlamayacaksanız, çünkü biz şimdi ilerleyeceğiz ama teslim et demeyeceğiz. Dolayısıyla bu linklerinizi hani kopyalayıp Word'e yapıştıralım diyorduk ya. Bu linklerinizi orada Word'e yapıştırırsanız başvurunuzu tek seferde tamamlayacağınız zaman buradan kopyalayıp hemen buraya ekleyebilirsiniz. Burada maksimum on tane link ekleyebiliyoruz. Bunu da paylaşmış olalım. Bir sonraki başlığımız teknoloji kullanımı. Buradaki teknoloji kullanımı ile ilgili ve burada yine bir alt başlığımız veri koruma ve telif hakları ile ilgili konuları nasıl ele aldığımızla ilgili yine açıklamamızı iki bin karakter üzerinden yapıyoruz. Yine burada on tane link veriyoruz yazdıklarımızı destekler mahiyette. Sonuçlar, etkileri ve dokümantasyon. Şimdi burada da yine A, B ve C sekmemiz var. Özellikle yaygınlaştırma önemseniyor. Projenizi nasıl değerlendirdiniz? Özellikle burada şuna dikkat çekmek istiyorum. U D S tabi yaş grubu kategorisi önemli olmakla birlikte projeyi hani nasıl başarıya ulaştık ya da ne olduğu sorusunu sayısal ya da grafiksel, yani biz burada ön test ve son teste lafı getirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde şey yaparsak, açıklarsak, sayfa içerisinde dökersek e, güzel olur. Birçok projede mesela ön test ve son test yapılıyor öğretmen için, öğrenci için. Ancak bunlar yorumlanmıyor. Değerli arkadaşlar, bu noktada da bu yapmış olduğumuz ön test ve son testi yorumlarsak, sayfanın içerisine yerleştirirsek güzel olur diye sizleri uyarmak isterim. Yine burada on tane değerli arkadaşlar link verme şansımız var.
Yine son sayfayı görme adına burada yazıyoruz. Ee, tabii şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyebilir: ya hocam bazı başlıkları yüzeysel geçiyorsunuz. Hani bizim e, bu videodaki amacımız bir genel şablonu vermek. Daha sonra belki detay detay başlıklara eğilebiliriz. Ve en son bu projeye sizin bireysel olarak katkılarınız nelerdir? Ee, birçok arkadaşımız e, diğer başlıklarda çok zorlandığı için burayı e, çok kısa bir şekilde geçebiliyor. Hani benim size yine nacizane tavsiyem e, bu başlıkta böyle eTwinning'de özellikle yeniyseniz, ilk senenizse e, bu bireysel yolculuğunuzu bir anlatmanız. Yani hakikaten projeye katkınızı da tabii burada açıklayın. Hani o görev dağılımı var, işte karışık ülke takımında mı görev aldınız, öğrencileriniz nasıl güdülediniz, işte diğer ortaklarla ne yaptınız, bunları anlatın ama kendi bireysel serüveninizi de anlatın. Yani eTwinning size ne kattı, e, ne yaptı, onları da belirtirseniz bence güzel olur. Çünkü bazen e, hani kalite etiketi alınırken sınırda kalabilirsiniz. Belki burayı okuyup e, değerlendiricinin size bakışı değişebilir. E, sonuçta burada da hani önemsiz olsa iki bin karakter verilmezdi değerli arkadaşlar. Burayı da hani güzelce yazarsanız size katkısı olur diye düşünüyorum. Diğer ödüller kısmı da hani burada biliyorsunuz farklı ülkeler daha önce kalite etiketi alabiliyor. Dolayısıyla almışsa e, projenizde ödül buraya yazabilirsiniz. Yoksa da e, almadık diye yazabilirsiniz. Sonra da burayı da yazdıktan sonra değerli arkadaşlar sonraki aşama diyoruz. Ve burada bakın yazmayınca zaten sizi uyarıyor. Yazdığımızı düşündükten sonra linkler için bakın bir uyarı vermiyor. Sonra da size hani tamamlanmadan önce bir ön izleme diyor. Bakın bu şekilde genel gösteriyor. Tabii ben burada kısa kısa A A yazdığım için kısa kısa ama siz uzun uzun yazdığınızda buraları uzun uzun görme şansınız olacak. Ve burada bakın iki tane seçeneğimiz var. Değiştir, teslim et. Teslim et dediğinizde arkadaşlar başvurunuz artık gidiyor. Ama şunu söyleyeyim. E, son tarihe kadar tabii ki değiştirme şansınız var. E, ama değerlendirici tarafından okunma ihtimali de var. Dolayısıyla burada teslim et demenizi önermiyoruz. Videoda da bahsettiğiniz gibi yazdıktan sonra bir Word belgesine kaydederseniz en son orada son düzenlemeyi yapıp sakin bir kafayla e, okuduktan sonra başvurunuzu yaparsanız güzel olur diye düşünüyoruz. Ve son bir uyarı daha yapıyoruz. Projede tabii ki e, tanıdığınız, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar olabilir ama kalite etiketi arkadaşlar bireysel bir süreç. Dolayısıyla başvuruların bireysel yapılması isteniyor. Çünkü etiketler bireylere verilecek. Hani projede tabii ki birlikte yürüdünüz, birlikte yol aldınız. Dolayısıyla etiketlerinizi de bireysel yazarsanız güzel olur Bunu da sizlere hatırlatmak isteriz. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Aklınıza takılan noktalar ya da sorular olursa videomuzun altında bu soruları yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Hepinize kolaylıklar diliyorum.